Kim bir günah işlerken günaha giriyor ve o günahı işlerken de gülüyor. Hangi insan günah işlerken ağlar kim? Dünyada gülerek günah işleyen ahirette ağlayarak cehenneme girer ama kim ki şu dünya sahresinde Allah'a kul peygambere ümmet olmak için yarışırken dünyanın ibadet noktasında ibadet yaparken cefa çekerse ve bu cefaları çekerken de ağlarsa o zat diyor ki dünyada ağlayarak ibadet edeni Allah cennete yüzü güneş bir şekilde Allah cennetine koyar Cenab-ı Hak cümlemizi dünyada sevinip günah işlerken Ahirette ağlayanlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin Dünyada ibadet ederken ibadetin cefasını çekip Ahirette ise sefasını kazananlardan olmaya Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin